Bir bayram. Bu bayram Kurban Bayramı, dini bayramlarımızdan ve gerçek şu ki bizim birlikteliğimizin, ulusumuzun sembollerinden bir tanesi, İslam aleminin sembollerinden bir tanesi. Bu da karşılıklı dayanışmayı, bir araya gelmeyi, kırgınlıkların ve küskünlüklerin bittiğini, insanoğlunun ne fedakarlıklar yaparak da Müslümanların bir araya geldiğinin göstergesi. Bizlerin de senede iki defa bir araya gelmemiz ve böyle güzel ortamları sizlerle paylaşmamız hiçbir zaman tartışmanın ötesinde. Allah her zaman sizlerin ve ailelerinizin bu güzel günlerine mutlu ve huzurlu bir şekilde gitmesi gerekiyor. Etrafımız, Türkiye'miz tam bir ateş topu içerisindeyiz. Allah bu ülkenin birliğinin, beraberliğinin bozulmasına müsaade edilmesin. Hep kardeşçe yaşayalım. Bizim içimize nifak tohumları serpilmesin. Çünkü Türkiye'nin birlik beraberliğe ihtiyacı var. Bizim de birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Savaşlar kolay kazanılmıyor. Türkiye dünyaya karşı bir savaş veriyor. Çünkü bu savaşta başarılı olacak. Fakat bizi ayağımızdan aşağı çekmeye çalışıyorlar. Onun için gelin birlikte olalım, kardeş olalım. Bizim ayrımız gayrımız yok. Bu çatı altına bakın. Yıllardan beri hep birlikte çalışıyoruz. Bizde Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Alevi ayrımı yok. Çünkü niye? Biz kardeşiz, biz Müslümanız. Bu bayramda güzel bir zaman, Müslümanların kardeş olduğu, dayanışma olduğu bir bayram. Allah hepinizin dualarını kabul etsin. Bugün Arafat'a çıkan kardeşlerimizin dualarıyla inşallah o dualara bizi mazhar etsin. Hep beraber bu iş yerimiz içinde, birlikteliğimiz içinde Allah devamını getirsin inşallah diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Nice bayramlara selamımı tüm ailenize, çocuklarımıza, beraber kader birliği yaptığımız eşlerimize, dostlarımıza da götürün. Sevgi ve muhabbetle kalın. Allah bütün daimi bayramlarda birlikte olmayı nasip etsin arkadaşlar. Teşekkür ederim. Geliyor, müşteri mi geliyor?